Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Mayıs ayı tarot yorumunuzu yapıyorum. Akrep Burcu on iki ev açılımı yapacağım. Horoskop açılımı yapacağım arkadaşlar. dört desteden birer tane kart alarak on iki tane e, buraya sereceğim. Biraz uzun sürecek. İsterseniz siz e, burayı sardırın. İsterseniz benimle devam edin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. Ayrıca açıklama kısmında da var. Benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım kurabilir. Ee, ve kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Akrep Burcu.
Evet arkadaşlar, şimdi Akrep Burcu'na şöyle bir bakalım. Birinci evimiz kişisel ifade ettiği ifademiz, ayrıca diş görünüşümüz nasıl olacak veya neyle uğraşacağız? Akrep Burcu biraz yorgun olduğunuzu gözüküyor. Artık dinlenmeni, dinlenmek istediğiniz bir süreç olabilir. Bedenen yorgun hissedeceksiniz. E, bu konuyla ilgili belki de bir karar alacaksınız. Kendinizi değiş, yenileyeceksiniz gibi gözüküyor. Mücadele etmeniz gerekiyor biraz kendinizle ilgili ve bu konuda başarılı olacaksınız ya da yol gösteren birilerinin olacağı gözüküyor. Evet, sadece yorgunsunuz. Dinlendiğiniz sürece de kalkıp hayatınıza daha istikrarlı, daha kararlı bir şekilde devam edeceksiniz. Ama gel gelelim burada evet başarı da gözüküyor. Biraz kendinizi özellikle belki de bir estetik olabilirsiniz. Burası pek onu göstermez ama bunu da belki yapabilirsiniz. Özellikle diş görünüşünüze çok önemseyeceksiniz bu konuyla ilgili. Akrep Burcu'nun iki, bakalım ikinci evinizde mülkiyet, para eviniz arkadaşlar. Para konuları, para kaynaklarıyla ilgili konular dedi. Şeytan kartı bir sıkıntınızın olduğu gözüküyor veya da bir kandırmayla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Parayla ilgili ve bu konuyla ilgili çok kararsızlık yaşayacaksınız. Doğru karar mı verdim, yanlış karar mı verdim diye bir sıkıntınız olacak parayla ilgili gözüküyor. Daha sonra belki bir anne yardımıyla veya bir kadın yardımıyla bu durumdan çıkacaksınız ve e, para konularını daha toparlayacaksınız gözüküyor. Beklediğiniz paralar varsa da biraz geç gelebilir arkadaşlar. Belki bir kadının yardımıyla yaşadığınız bir sıkıntıdan sizi para konusunda çıkaracak gibi gözüküyor. Evet, e, yine baktığımda arkadaşlar şöyle üçüncü evinizde iletişim, kardeşler, yakın çevrenizle ilgili konular neler olacak? Burada özellikle yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilgili, hele ki kadınlarsa çok güzel olacak arkadaşlar. Güzellikler var burada gördüğüm kadarıyla. Paylaşım, yardımlaşma, güven, aranızda daha böyle samimi durumlar var. Ama bir de korktuğunuz birisi var. Yani sizi belki acaba birisinin hayatıyla mı ilgili bilemiyorum. Bir korktuğunuz bir durum var. Bu dedikodu da olabilir bu durum. Ya da göremediğiniz bir sır olabilir. Bir durumla ilgili de korkuyorsunuz gözüküyor. Ama bu olay hızlı bir şekilde aydınlığa çıkacak dedi. Ve bu konu her ne yaşayacaksanız bu konuyla ilgili hem çevreden hem kardeşlerinizle ilgili aydınlığa çıkacak dedi.
Evet, bakalım arkadaşlar, dördüncü evimiz aile, kökler ve uyum. Aile evimiz, daha yakınlarımızla ilgili. Yine burada bakın aile ile ilgili bir haksızlık, kandırma, arkadan iş çevirme gibi bir durumlar yaşanabilir. Ve bu durum ortaya çıkacak yıldız kartıyla. Ama bu konu sizi çok mutsuz edecek. Çok üzüleceksiniz. Bu konuyla ilgili ve belki de sıkı sıkı ya da hareketsiz veya elinizdekilerine sıkı sıkı sarılmak zorunda kalacaksınız. Ya aileden birini de kaybedebilirsiniz özellikle. Bunu olabilir ya da sevdiklerinize bu arada sıkı sıkı sarılma durumu olabilir aileyi sorduğumuz için. Ama sizi çok mutsuz eden, ailede yaşanan bir yalan, bir arkadan iç çevirme ortaya çıkacak ama çok sizi mutsuz edecek ve gerçekten işte strese gireceksiniz. Belki de ay, yıldızlar ay kartıyla gördüğünüz rüyalardan dolayı da olabilir. Bu konu size çok mutsuz hissedecek. Bazı şeyler size belki bildirilecek. Daha sonra da sevdiklerinize ve ailenize belki sıkı sıkı sarılacaksınız gözüküyor. Evet, ya da aileden birilerinin çok büyük maddi konuda belki veya hayatında bir yalan dolan olabilir. Aile içi konularınızın çok yoğun durumların olacağı gözüküyor. Ne konuyla ilgili? Yani bir yalan, arkadan iç çevirme, hiç beklemediğiniz birilerinin e, oyunları, belki yalanları, belki kandırmaları ve bu konuyla ilgili belki para da olabilir aile içi ve siz bu konuyla ilgili artık elinizdekilerine sıkı sıkı sarılacaksınız. Yani boşu boşuna madem e, arkamdan iç çevriliyormuş, ben de elimdekilerine bari sıkı sıkı kimseye bir şey vermeyeyim kimse artık diyebilirsiniz. Evet, iki, dört, beşinci evimiz tabii ki burada yaratıcı çocuklar evimiz. Aşk, cinsellik ve çocuklarla ilgili evimiz. Kendinizi bu konuda güçlü hissediyorsunuz ve emek verdiğiniz şeylerin karşılığını göreceksiniz. Evet, göreceksiniz. Yeni başlangıçlar belki aranızda yapacaksınız. Çocuklarınız varsa onlara çok çok emek verdiğiniz gözüküyor. Hepsine belki de yardım ettiğiniz gözüküyor. Bu konuda çok mutlu ve huzurlusunuz. Belki hayatlarında bir yeni, birisi yeni bir başlangıç, iş başlangıcı yapabilir. Özellikle birisi evlilik veya yuva kurabilir çocuklarınızla ilgili. Gayet iyi, çok mutlu ve bu konuda da desteğiniz vereceksiniz gözüküyor.
E, e, diğer taraftan e, yeni bir iş yeri açan bir kişi de varsa destek vereceksiniz. Çok başarılı olacak bu konuyla, bu desteğinizle. Desteğini hissettiği, hissettiği sürece çok çok başarılı olacak yaptığı işinde de. Çocuklarınızla ilgili hem evliliklerinle ilgili e, ve hem burada işleriyle ilgili çok çok güzel olacaklarını gösteriyor arkadaşlar. Evet, e, baktığımda e, e, biraz aile hayatınızla ilgili sorunlar oldu. Baktığımda hangi evdeyiz? Altıncı evimiz, hizmet, günlük işler, sağlık evimiz. Sağlıkla ilgili baktığımda bir ikilemde kaldığınız bir durum var ama bu konu tatlıya bağlanacağını, sağlığınızla ilgili her şey çok güzel olduğunu, dengeli gittiğiniz sürece de e, ve sağlığınız gayet iyi dedi. Eğer bir sorun da varsa bu konunun üstesinden geleceksiniz dedi. Bakalım arkadaşlar. Yedinci evimiz, ilişkiler, ortaklıklar evimiz, evlilik, mahkeme ile ilgili ilgili bakalım arkadaşlar. Ee, belki de burada bir karar verdiniz. Bir bakın adalet kartı, ayrılık yaşayabilirsiniz. Ee, burada gözüküyor ve bu konu bir sizi bir duraklama dönemi yaşatacak ama sonradan aydınlanacaksınız ve belki de daha sonra bir barış yaşayabilirsiniz. Ya da burada evli değilsiniz, ayrılmış bir insansınız. Çok uzun bir süredir duraklama dönemini yaşadınız ama karşınıza çıkacak kişi ayaklarınızı yerden kesecek gözüküyor. Eğer evliyseniz, evliliğinizde yaşadığınız sorunlar varsa bu konu artık sizi gerçekten e, hareketsiz ve artık bıkkınlık bir hale gelmişse bu konuyla ilgili ya bir barış ya da tamamıyla e, sollanma yaşayabilirsiniz. Adalet kartı da var burada. E, Kırar, kır, kılıç kraliçesi de olduğu için asılan adam belki de tamamıyla bu durumun artık size yaramadığını, iyi gelmediğini fark edip belki de yollarınızı ayırıp başka başka insanlarla devam edebilirsiniz. Tamamıyla buradaki durum iki üç gözüküyor. Eğer e, evlilikle yeni evleniyorsanız evlilik de gözüküyor arkadaşlar. E, adalet kartı devleti e, işi de söyler. Evet, artık evleniyorsunuz. Mutlu son dedi buradaki durum birçoğunuz içinde. Bu konuyla ilgili üç iki üç senaryo söyleyebildim. Öyle çıktığı için. Evet arkadaşlar, sekizinci evinize baktığımda ölüm, dönüşüm, borç, kredi, ameliyat ve mirasla ilgili konularınız nelermiş?
Evet, bir gidiyorsunuz, her şey yolunda ama siz gidiyorsunuz. Nereye? Belki de çok sevdiğiniz yerlere gidiyorsunuz. Belki bu konuyla ilgili. Ee, beklediğiniz paralarınız varsa kararlı bir şekilde ve sabrediyorsunuz onların gelmesini. Kendinizi mutlu hissedeceğiniz yerlerde olmak istiyorsunuz. Borcunuz varsa beklediğiniz para biraz geç gelecek ama bu konu gelecek ve ödeyeceksiniz. Başka yerlere gidip e, hayatınızı kurmak veya başkasıyla kurmak, e, başka işe gitmek istiyorsanız da gideceksiniz. Bu konuyla ilgili gayet güzel çıktınız, olumlu çıktınız arkadaşlar diyebilirim. Korkmayın diyeyim bu konuyla ilgili. Dokuzuncu eviniz seyahat, eğitim, yurt dışı, felsefe, yolculuklar eviniz. Evet, yolculuk var arkadaşlar. Siz yolcusunuz, yani bir yerlere gidiyorsunuz. Para ası yeni fikirler, yeni düşünceler, yeni başlangıçlar size gerçekten uzun uzun yolculuklar yapacaksınız. Belki şehir içi, belki yabancı ülkeye bile gidebilirsiniz. Dünya kartı çıkmış. E, gezmeyi seviyorsunuz. Hayal ettiklerinizin gerçeğe dökeceksiniz. E, ve gideceksiniz. Yolculuklar gözüküyor arkadaşlar. Eğitim, öğretim, yurt dışı gözüküyor burada. Yapacaksınız. Ve bunu belki de burada e, e, sevdiklerinizle belki de yardım alarak, birilerinin yardımı desteğiyle de gidebilirsiniz. Gözüküyor bu konuyla ilgili. Evet, bir bakalım. Evet, evet. Tabii ki onuncu evimiz kariyer, toplumsal statü. Bakalım meslek, başarı, hedeflerimiz neyle ilgiliymiş? Aslında çok başarılısınız. Yani toplum tarafından çok tanınıyorsunuz. Ama sizi üzen bir durum var. Yani bir şey sizi rahatsız ediyor, üzülüyorsunuz gözüküyor. Belki bu e, konu biraz buradaki durum özellikle belki de e, e, patronlarınız, amirlerinizle ilgili olabilir. Ama ya da sizin böyle üzüldüğünüz konu, durumla ilgili sizi bu durumdan çıkaracak belki de ya aile büyükleri ya da e, amiriniz, patronunuz. Evet, rahatsız olduğunuz bir durum varsa bunu konuşun, dile getirin. Bu konuyla ilgili sizi anlayacak, e, tılsım kralı gibi anlayabilecek bir kişinin olduğunu, değnek kralıyla size yol gösterecek bir kişinin olduğunu, hem güven verecek birinin olması hem de burada sizin nasıl bir yolda ilerlemeniz gerektiğini kanaat getirecek ve bu yol sıkıntınızı giderecek. Başarı gözüküyor, eylem gözüküyor arkadaşlar, hareket gözüküyor, tutku gözüküyor. İşinizde gayet iyisiniz. Siz o kadar ufak tefek şeylere takılmamanızı tavsiye edebilirim. Evet, bakalım bir bakalım. on birinci evimiz arkadaşlar, idealler, rüyalarımız, sosyal çevremiz, şansımız, arkadaş evi. Arkadaş eviyle ilgili baktığımda bir duraklama dönemi yaşıyorsunuz. Birbirinizi bugünlerde ihmal mi ediyorsunuz, aramıyor musunuz acaba? Aranızda kıskançlıklar var.
Aslında iyi geçinmeye çalışıyorsunuz. Yani senin yerini, senin hayatını, senin elindekilerini çok fazla kıskanan iki tane e, asa yedilisi e, çıktı arkadaşlar. Ayrı kayderslerden ikisi de asa yedilisi. yedi yedi kartlar çıktı. yedi kartta yeni değişimlere seni götürecek gözüküyor. yedi de bizim burada arkadaşlar savaş arabasını gösterir. Yani e, burada gerçekten ilerlemen gerekiyor. Orada kalmaman gerektiğini söylüyor. Artık orada çok fazla insanlar üzerine geliyor. Alanını korumaya çalışıyorsun. Çok kıskanılıyorsun zaten. Bu da e, bu da seni artık yorduğunu gösteriyor iki tane kartla. Artık başka yerlere doğru hareket edip gitmen lazım. İmparator kartı da başka bir kişi, yani güçlü lider, belki bir insanın tavsiyesiyle ya bu durumdan seni çıkaracak ya da baş, çok sana güzel bir yeri tavsiye ederek e, böyle bir insanın sayesinde çıkacaksın gözüküyor. Arkadaşlarla ilgili sorduğum için şunu söyleyeyim. Çok kıskanılıyorsun. Arkadaşların seni, çevre arkadaşları seni çok kıskanıyor. Söyleyebilirim ve bu konuyla ilgili de bir ayesi yaşça büyük bir kişinin e, ya bu konuyu el atacağını ya da e, işte ya da seni çok büyük bir bunlarla yaşadığın durumlarla ilgili arandaki sorunu e, ya bu kişi çözecek, yaşça olgun bir kişinin çözecek ya da sen çok büyük bir olgunlaştırdığı gözüküyor bu olayların seni. Evet, çok kıskanıldığını bil yani. Aşırı bir nazar var ve aşırı kıskanılıyorsun arkadaşların tarafından. Evet, bakalım. on ikinci evin Akrep Burcu sırlar, kendi kendini mahvetme, endişe, sıkıntılar, hapishaneyi de gösterir. Bilinçaltı yalnızlıklar, karmayı gösterir arkadaşlar. Gizli olaylar ve tehlikeli evdir burası. Ama çıkan kartların hiçbiri tehlikeli değil. Yani tehlikeli de olmadığı için Allah'ın izniyle e, çok büyük bir tehlike atlatmayacaksın demektir. İnşallah da öyle olur. Yani burada kendini seviliyorsun, harekete geçiyorsun, mutlu oluyorsun, uyumlu. Yani demek ki çok büyük bir e, e, ve bir çok büyük bir sorun e, yaşamayacaksın. Sadece tabii ki farklı farklı yerlerde zaten yaşıyorsun ama Allah'ın izniyle büyük bir sorun yaşamayacaksın gözüküyor. Evet. En çok korktuğun şey de sevdiklerine bir şey olmasın. Sevdiğin kişiyle mutsuz olmaktan belki de en çok korktuğun şey olabilir. Hayatındaki kişiyle. Bir uyumsuzluk yaşamaktan en çok korktuğum belki de bir durum olabilir sadece. Evet, Akrep Burcu böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.